Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2'nin 41. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son Lamborghini Aventador ile bayağı yolların tozunu almıştık ve bugün Dodge Challenger ile birlikteyiz arkadaşlar. Dodge Challenger 707 beygirlik bir modumuz var. Ve rotamız arkadaşlar Edirne'den başlamıştık ama oyun bir yerden takılmıştı, bir yerden bir şey olmuş. Karlova'ya gidiyoruz bugün. 165 kilometrelik yolumuz var ve neredeyiz? Sınır girişindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf alabilirsem tamam, aldım ve hemen ilk başta dışarıdan dinleyelim. Ondan sonra içeriden de dinleyipten sonra evet, böyle bir çalıştırma motoru böyle. Evet, böyle bir sesimiz var. Bu normal kornası. Bu da havalı kornası. Evet, bir de içeriden dinleyelim, sonra yolumuza koyalım. Hadi bakalım. Aç kapıyı. Çekici şeyini aç abi. Çekici dengesini aç. Çekici dengesini aç abi. Yoksa şey oluyor. Süspansiyon sertliğini şöyle 80'e al. 150 olsun, tamam. Çok güzel ya.
Yeni rota bulunuyor.
Bekle Karlova, ben geliyorum. Ya
Size yeni bir rota bulalım.
Ya abi, şu araç modlarında var ya. Gerçekten çektiğim var ya.
Fazla basınca
Soldan devam edin.
basmaya korkuyorum şu anda var ya. Ya abi işte şunu yapma ya. Şu anda basmaya korkuyorum.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ulan lan şeyi açmadım.
Sağ çıkışı kullanın.
Ulan bak ya, girdik mi? Bari şeyi açalım da. Hı. Direksiyon setim olmuş olsaydı daha iyi olurdu. Bu arada arkadaşlar rengim de bu. Yani lacivert rengi iyi yakıştı bu araca. Bu arada aracın içi de bu şekilde.
Oha, arabayı uçurduk. Evet, Karlıova'ya geldik. Biraz dolanmak istiyorum.
Tekrar hesaplanıyor.
Ya burası şeye mi gidiyor?
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Burası şeye gidiyormuş. Peki. Yani.
Sola dönün.
Şehir içimiz buymuş abi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Yürü. Embesil.
Şimdiki çıkışı kullanın. Yolculuğumuz sona erdi.
Sağ ol ablam, sen bir sus. Ben bir şehir içinde bir tur atayım birazcık. Kardeşim ne yapıyorsun? Biraz Karlıova'nın şehir içinde dolaşalım biraz. Dayı alırım aklını. Şurada bitirelim ya. Dur. Şurada bitirebiliriz. Nerede bitireyim? Dur.
Az önce video çekmiştim arkadaşlar ama. Evet, Tesla. Tesla'nın arkasına koyalım. Dur. Ulan bir çarpmasan olmaz. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün Dodge Challenger ile birlikteydik. Ha şöyle şey olsun ha. Şöyle bitireyim de. Evet, şöyle bir fotoğraf daha alayım. Evet. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki modda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.